Bugün takipçilerle katil kim oynuyoruz? <laughs> Hayır!
Ne kadar komik.
Sıkamadım! Sıkamadım.
Son pişmanlık neye yarar?
Ve Mehmet gerçekten turu bu şekilde böyle kazandı. Ölü taklidi yaparak turu kazandı çocuk ya.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Evet beyler, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman katil kim başlasın mı?
Hayır, başlamasın abi.
Başlasın.
Niye?
Sen çünkü geçen videoda Ertuğrul'a Robux almışsın hani bana.
Ondan ver bana ondan.
Doğru doğru, kardeşler arasında ayrım yapmamak lazım. Hemen Mehmet'in Robux'unu alıyorum şimdi. Bekle Mehmet.
Adamsın.
Vatan Game'e girdik, her zamanki gibi Roblox yazıyoruz ve hemen Robux'umuzu Mehmet için alacağız şimdi. Kaç Robux alalım Mehmet Ertuğrul?
300.
Hayır, 2300 abi. Benim yaşım büyük.
Senin yaşın büyük olduğu için 300 Robux sana yeter diyorum Mehmet. Hemen Robux'unu alıyorum.
Hayır. 2300 istiyorum.
<laughs>
Ne kadar komik.
Hemen sepetimizdeki bakiyeyi onaylıyorum ve 300 Robux Mehmet'e hayırlı olsun. Peki arkadaşlar, siz olsaydınız Mehmet'e kaç Robux alırdınız, yorumlarda yazın. İlk turumuzdan masum çıktım. Ne yazık ki bu arada arkadaşlar sizler de uygun, güvenilir ve hızlı Robux için açıklamadaki linkten Vatan Game'den işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi oyunumuza geri döndük ve katil kim? Delikanlı gibi söylesin.
Ben şerifim.
Masum. Mehmet abim şerif diyorsa katildir.
Yok yok, Mehmet şerif diyorsa şeriftir bence.
Yok, gerçekten şerifim.
Mehmet silahını bir çıkarır mısın?
Silahını göster.
Silahını bir çıkarır mısın Mehmet?
Hayır, görmesin görmesin.
Aha, orada bir şeyler oldu. Katliam oldu orada.
Bekle, onu vuracağım.
Mehmet! Mehmet! Aa! Oğlum Şerif Mehmet de değilmiş. O bıçağı yememem lazım. Hop! Kaçtık. Yukarı doğru mu gitti? Oğlum yukarı gitti.
Mehmet abim katile doğru gitti.
Aa!
Oğlum katil ne tarafta şu an?
İpucu vermek yok.
Tamam tamam, belki Şerif'i indirirse Şerif'in silahını alırım. Umarım ya... Aha, katil hala orada. Aha, Şerif vuruldu. Şerif'in silahını hemencecik aldım. Hemencecik aldım.
Abi bıçağı yiyordun.
Hop! Aa, geliyor geliyor geliyor. Hop! Oy!
Helal olsun.
<laughs> İşte bu.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
İkinci tura tekrardan masum olarak başladım.
Şerifim, ben Mehmet abim gibi yalan atmıyorum Şerif.
Umarım Ertuğrul katil haklamayı başarırsın. Mehmet'ten niye ses çıkmıyor Ertuğrul?
Ben masumum.
Mehmet'le yan yana gelmemeye çalışıyoruz. Hatta Mehmet'i görürsen direkt kafasına bile sıkabilirsin, tamam mı?
Bak silahım.
Evet Ertuğrul, o silahı herkese gösterirsen açık hedef olabilirsin. Oğlum herkes niye seni takip ediyor Ertuğrul? Aralarından biri katil de olabilir. Ne yaptın sen ya?
Ya kanıtlamak için Mehmet abim saklanıyor bir yerde.
Yo, meydandayım.
Meydanda değil.
Aa oğlum o katil içimizden biriymiş Ertuğrul.
Hayır! Sıkamadım! Sıkamadım.
Son pişmanlık neye yarar?
Ya Mehmet ne yapıyorsun?
Ben biraz yoruldum ya.
<laughs>
<laughs> Mehmet ölü taklidi yapıyor. Bakalım taktiği işe yarayacak mı? Aha Mehmet görmedi seni.
Ah, ah beni fark etmedi, beni fark etmedi.
Fark etmedi.
Ve Mehmet gerçekten turu bu şekilde böyle kazandı. Ölü taklidi yaparak tur kazandı çocuk ya.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Bugün şansım hiç yerinde değil anlaşılan. Video bitene kadar masum olacakmış gibi hissediyorum.
Ben de masum.
Ertuğrul.
Ertuğrul'un sesinden belli.
Ertuğrul çok belli ettin sanki ya. Ertuğrul'u gördüğünüz yerde... Aha bıçaklanma sesi geldi bile çoktan. Nereden geldi o?
Benden değil.
Aha Ertuğrul orada. Vallahi kaçarım. Aha. Aha fırlatıyor bir de. Terbiyesize bak.
Benden değil, benden değil, değil.
Aa. Eyvah. Hayır gelme. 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 Hayır gelme oğlum, çıkmaz sokağa girmişiz ya.
Üç kişi birden vurdum.
Şerif beni vurdu.
Eyvah. Oğlum Ertuğrul. Şerif bir de gitti Mehmet'i vurdu bak. Yine iyisin ha.
<laughs> Şansım yerinde.
Aynen şansın yerinde son birkaç kişi kaldı indirmen gereken.
Ya Bacon'ın yanında öldüm ya.
Mehmet şansına küs. Daha Ertuğrul'un bulması gereken çok kişi var ama. Bakalım bulabilecek mi?
Ertuğrul niye orada bekliyorsun sürekli?
Çünkü Şerif çıkabilir.
Olsun oğlum, bekleme.
Aha birini daha vurdu.
Helal.
Biri daha indi. Ayak izlerini görebiliyorum.
Takip et bakalım kim neredeymiş.
Mehmet abim ölme taklidi
Aa!
Hayır!
yapıyor.
Hayır!
<laughs>
Ah, oha Ertuğrul!
Ya adam geldi bana çarptı ya.
Oha Ertuğrul tek tek mi kaldı? Yok. İki kişi kaldı ve biri Şerif biri masum. Bakalım Ertuğrul turu kazanmayı başarabilecek mi? Ve Arif'in üzerine doğru gidiyor uzaylı Arif. Ertuğrul nereye? Hadi Ertuğrul adamsın. Vur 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 Ertuğrul. Hadi zıplamayı kes artık, vur.
Hadi.
Vur şu adama. Ertuğrul bir şeyler yap. Ne yapıyorsun Ertuğrul? Hadi.
Ertuğrul yaparsın Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul.
Ertuğrul.
<laughs>
Ağzının içindeki adamı vuran olayı nasıl becerdin Ertuğrul ya?
O da beni vuramadı.
Tamam hadi bakalım. İkinci VS'ye başlıyoruz şu anda.
Geliyor. <laughs>
Ve helal.
Sonunda.
Ve son bir kişi daha kaldı. Bakalım Ertuğrul onu bulabilecek mi?
Ertuğrul adam mutfakta.
Oğlum sen Mehmet'in nerede dediği şeye niye inanıyorsun ki Ertuğrul? Bak şimdi <laughs> orada çok inanmamak lazım yani.
Buzdolabının içinde Ertuğrul. Oğuz abinin ekranından bakabilirsin istersen.
Ertuğrul sana zaman kaybettirmeye çalışıyor. Görmüyor musun? Süren bitecek ve kaybedeceksin. Son 35 saniye.
Ayak izleri sayesinde bulmaya çalışacağım.
Adam hareket etmiyor ki, nasıl ayak izlerini takip edeceksin?
İlla başlangıçta bir yere gitmiştir.
Adam saatlerdir aynı yerlerde takılıyor benden söylemesi. Son 10 saniye.
Bir tane odada olabilir. Solunda olabilir Ertuğrul.
Son 10 saniye. Olmaya da bilir ama. Orada değildi. Burada kutuların arkasına saklanmıştı. Ve bu arkadaşımız bu turu kazanıyor.
Hayır! Tam oraya geliyordum.
Aa harbiden geldi. <laughs>
Hayır! Hayır! Hayır!
Ya hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu sefer gerçekten de masumum.
Dışarı çıksanıza ya, canım sıkıldı, biraz oynayalım sizinle.
Dışarı çıkalım.
Geliyorum. Geliyorum.
Tamam çıkalım. Bu oyunda en güvenli yer dışarısı.
Mehmet abim.
Ne oldu Ertuğrul? Bıçak falan mı çıkardı?
Galiba evet.
Yalan yalan.
Bak camdan bakıyorum.
<laughs> Ertuğrul ne yapıyorsun orada?
Bakıyorum.
Tamam sen bak, böyle tehlikeli hareket gösteren biri olursa söyleme, tamam mı?
Tamam.
Ertuğrul katil arkanda.
Aynen.
Birazdan birileri çok fena paramparça edecek burayı. Demedi demeyin. Ben kaçıyorum ya.
Ben katil gelene kadar burada duracağım.
Ne haber Ertuğrul?
İyi.
<laughs>
Size gerçek kimliğimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Şerif.
Bilmiyorum, güvenemedim. Ya Mehmet bence katil başkası olsa çok...
Mehmet abim bize doğru geliyor.
Kaç Ertuğrul.
Ya biri beni... Aa! Uzaylı Arif katil.
Hadi be, doğru söyle.
Valla öldüm.
Aha, aa, harbiden doğru söylüyormuş oğlum Mehmet. Mehmet doğru söylüyormuş Ertuğrul.
Abi silahı bana kaptır.
Oh, uy! <laughs> Uzaylı harbi gördüğüm anda. Ya oğlum Mehmet için biz niye güvenmedik? Güvenseydik belki onu hayatta tutabilirdik Ertuğrul.
Ama şimdi güvenseydik yalan söylüyor da olabilirdi.
<laughs> Baktım benim Şerif'e suikast seçeceğim yok. Gittim ben de suikastçı modu açtım. Ve hedefim Elbis. Beşiktaş formalı çocuk. Aa, hedef. Aa! Ertuğrul ne yapıyor? Bana niye fırlat? Bir dakika kardeşim. Şşt, Ertuğrul bana niye fırlatıyorsun? Aa, benim hedefim orada. Hop. Vurdum. Aha vurdum vallahi vurdum. Aha az önce önüm. Aa! Dur dur şuradan gelen çocuk. Ertuğrul senin hedefin ben değilsem bana atma.
<laughs>
Dur şöyle hop. Aha.
Belki şey olabilir yani, ben senin hedefin olabilirim.
Değilsin oğlum.
Kusura bakma, bir tane sapladık.
<laughs> Ertuğrul. Dur ya. O çocuk şuradaydı, hala merdivenlerin orada mı? Aha. Yo. Oğlum. Dur bana. Tamam ben onu hedefi değilim. Olsa çoktan ölürdü çünkü. Ama onun hedefini başkası indirebilir. Ben şöyle bir kaçayım aşağıya doğru. Mehmet nerede bu arada? Hop, hop.
Öldüm öldüm.
Ya ama niye vurdun?
Benim hedefim Ertuğrul'du.
Aynı anda öldük ya. Aha. Çok az kişi kalmış. Aa o ölmemiş. O beni öldürmüş. Vay çakal. Bakalım Ertuğrul hedefi uzaylı Arif'i bulabilecek mi? 4 kişi kaldı. Bakalım birbirlerinin hedefleriler mi? Ertuğrul senin hedefin bu adam değil.
Ama ben onun hedefi olabilirim.
Olabilirsin ama değil misiniz bence?
Uzaylı Arif.
Aha Arif'i buldu Ertuğrul. Bakalım kim kimi alacak? Hadi Ertuğrul yaparsın.
<laughs>
Arif mi Ertuğrul mu? Arif kaçıyor sadece. Arif Ertuğrul'a saldırmıyor. Aha. Ertuğrul bıçak falan fırlatabiliyorsun biliyorsun değil mi? Ertuğrul kaçırdın hedefini ya. Evet şu anda Arif de Ertuğrul'u bekliyor. Bakalım kim kimi alacak.
Ben aşağıya ineceğim.
Ya.
Arif!
Hop.
Arif'i de...
Aha ikiniz de birbirinizi indirdiniz ve teke tek kaldılar.
Arif'i indirdim ama.
Ve bu arkadaşımız kazandı. Ben onu indirecektim. O beni indirdi. Helal olsun. Evet suikastçı modumuza tekrardan başladık ve hedefim direkt önümde. Bu büyük bir şans olabilir benim için. Şöyle bir kaçıyormuş gibi yapalım. Acaba onun hedefi de ben miyim?
Hayır ya! Hayır!
Oo.
Arif'in hedefi benmişim.
Bir dakika. Abicim ya ama oo, yani olmaz böyle iş. Oğlum bana bak yeşil falan olmuşum bir de. Mehmet hedefin kim?
Ömer Pro Reis YT.
O hedefine yakınsın. <laughs> Tam önünde.
Hedefine bayağı bir yakınsın.
Bakalım kim alacak? Aa Ömer Pro Reis galiba Mehmet'in onun hedefi olduğunun farkında falan değil. Arada bir kişi daha gitti.
Kendi hedefimi öldürdüm.
Oha Mehmet yanlışlıkla hedefi olduğu kişiyi öldürdü.
Hadi Mehmet. Bir kill daha gelecek mi? Ömer Pro Reis mi? Memoli Kolik Kolik mi? Oğlum herkes birbirine bir şeyler fırlatıyor şu an ya. Oy!
Mehmet abim indirdi.
Şimdiki hedefin kim?
HSK Pro diye bir şey.
Arkana dikkat et. Benden bu kadar. <laughs> Arkana dikkat et be.
Ah! <laughs>
<laughs> Bu çocuk yine finale kaldı. Bakalım tekrardan şampiyon olabilecek mi? İç içe girmeye başladılar ve Bedirhan oluyor bu turun şampiyonu.
Olursa helal.
Tebrikler. Bu tur üçümüze 4 tane takipçimiz. Herkeste bıçak var. Kardeşlerim bakın iç içe durmamız lazım, tamam mı?
3 önümde, 3 önümde.
Hayır!
Oğlum ben oradan birini alabildim. Aha. Şöyle vurabilir miyim seni? Hop. Oğlum vurdum ama ben arkadan yiyeceğim gibi. Şöyle kaç. Kaç. Allah. Kendimi şöyle bir güvenceye alayım. Şöyle fırlatsam.
2 kişiler.
Mehmet birini al. Oğlum nasıl vuramadım ya? Yandan gelir miyim? Şöyle bir bıçak. Uf oğlum çok yakın her şey. Her şey çok yakın. Aha birini.
Öldüm.
Mehmet dörde tek, ben ne yapayım ama oğlum bir iki saniye yaşayın ya.
Ama üçü de benim karşımda doğdu, ne yapayım?
Bu tur karşımıza 4 farklı takipçimizi aldık. Biz yine 3 kişiyiz ve bu sefer silahlarımız var. Arkamızı güvene almamız lazım bakın.
Arkadan bir takipçi geliyor.
Evet arkamızı güvene almamız lazım. Buraları kapat. Aha birini indirdik tamam.
Burada biri var.
Herkes bir tarafa alsın. Herkes bir tarafa alsın. Mehmet yan taraf sende, burası bende. Ertuğrul diğer tarafta sende tamam. Oğlum gitme Ertuğrul, nereye gidiyorsun bak. Yandan gelip sıkacaklar kafamı.
Adam vurdum.
Adam buldum da. İndirebilecek mi?
İndirdim ki.
Uy fenasın. Hadi gelin açılıyoruz gelin. Hop hop içeride. Aa tam camın arkasında. Geliyor geliyor bak tam önümde. İkisi de orada görüyorum. Ama camdan mermi geçmiyor. Gelin 3 kişi baskın atacağız şimdi. Ertuğrul gel, Mehmet'i yalnız bırakmayalım, kafasına sıkacaklar yoksa. Tam o duvarın köşesinde.
Sıkmasınlar.
Buradalar, burada, ikisi de burada.
Evet gel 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 burada.
Geliyorum. Nerede? Sağda mı?
Evet.
Dur bakayım.
İkisi de orada. Abi çık vur.
Dur. Mehmet çık önünden, seni vuracağım.
<laughs> Bam!
Aa, hadi vurun artık. Oğlum vuramıyoruz.
Bam! <laughs> Aa, vurdum.
Vuramıyoruz, vurun artık. Vurdum. Vallahi vurdum. Helal size be.
Yes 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 yes.
Demek ki biz bıçakla değil silahta iyiymişiz. Evet yine 4'e 3 ve bu sefer silahta bıçakta var. Ertuğrul'la yan yanayız. Mehmet tamam, Mehmet buraya gel, buraya gel. Arkamızı sağlam alalım. Bakın biri aşağıya tutsun. Aşağı. Aha adam burada. Adam burada. Şöyle çıkarsa direkt vururum valla. Hop oğlum buradan gelip beni vuracak mı?
Arkanız bende.
Sıkıştım. Sıkıştım, geçemiyorum.
Geliyorum.
Arkayı da tut Mehmet. Mehmet yan tarafı tut.
Arkada biri var.
Aha geldiler geldiler. Vuramadım birini. Ertuğrul arkayı al. Tamam mı? Oradan gelmesin kimse. Oğlum direkt önümde. Aha birini indirdik. Arkadan gelen giden yok değil mi? Aa vuramadım.
Yok şu an.
Acaba bu camlardan mermi geçiyor mu ya? Şöyle.
Ben dalıyorum adamlara.
Oğlum önümde, önümde adam. Aha helal. Vurun şunu da. Mermi değişirken. Hadi 3'e 2 alırız alırız.
Ben adamların üstüne gidiyorum. Korkanın çocuğu olmaz.
Arkayı koru, arkayı koru, arkayı koru. Tamam Mehmet, ben de buradan destek vereceğim. İkisi de orada, ikisi de orada.
Arkalıyorum, arkalıyorum.
İkisi de orada. Of helal.
Aa, birini öldürdüm.
Nerede o? Oğlum bıçak. Aa, aa. Ertuğrul tek tek.
O da orada.
Oğlum bıçakla geldi üstüme. Ben bıçak olduğunu unuttum bir an ya. Hadi Ertuğrul. Takımın kaderi senin oynayışına bağlı.
1 ve 1.
Aynen öyle. Ertuğrul ya. Al bu eli ya. Ne yap ne et. Aa bak tam karşında.
Geldim.
Bıçak fırlatacak sana.
Ya abi adamın ben önünü kesecektim. Adam bir anda geldi arkamdan.
<laughs> VS'lerimiz bu şekildeydi. Videomuzun da burada sonuna geldik. Sizler de videolara katılmak için açıklamadan topluluğumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.